Evet, Hadi anlat da görünmüyor şimdi.
Çiziyor.
Gel bakayım.
Bunlar sonra pillerini benimkine takalım da çekelim.
Tamam.
Hayır be neyse.
Ne bakalım bakalım.
Şu.
Şerefsizler. Tamam.
Ver.
Tamam başlat.
Başla.
Bir dakika ya, bir dakika. Sen de başlatayım mı?
Başla başla. Başla.
Başladı başladı.
İzlemek, bakmak, bakmak, görmek, takip, röntgen, dürbün, dürbün.
Bu ne lan?
Plan çizmek, plan.
O bumerang üçgeni falan mı?
Kuş bakışı.
Açı.
Üç, açı.
Bakış açısı. Bakış açısı.
Hayır manyak.
Eksik ki film.
Ne?
Eksik eksik.
Kaç kelime? Aa, onu ben görmemiştim. Özür dilerim. Bir dakika.
Ben de diyorum ki ne oluyor bakış açısı deyince.
Devam devam. Süre devam ediyor. Kendi hatası.
İlk iki mi bakış açısı? Birinci bakış açısı. Üç, dört.
Kaç dakika oldu kızlar?
Aa, ilk ikisi var.
Birincisi.
Birinci.
Birinci anlat. Kadın.
Güzel, kadın, erkek, Seksi.
Güzel, alımlı, erkek, hayır. Seksi, alımlı, kadın, bayan.
Cazibe. İkincisi.
Kadınlara bakış, dünyaya bakış açısı. Dünya, dünyalar, dünya, ben.
Dünya kadınlarına bakış açısı.
Dur dur ben bakacağım.
Kaç?
Çıkar aradan ya.
Tamam. Ne anlat bir şey de.
Dünya Hayat.
mı? Yaşam. Yaşam. Yer, hayat. Hayat. Hayatın
Hayat kadınlarına bakış
Hayata. Hayata.
Ya
Hayata güzel bakan, bak, hayata bakış açısı.
Kaç dakika?
Hayata.
Son 20.
Birincisi hayat. Hayata.
İkincisi hayat.
Hayat.
Birincisi.
Birincisi hayata, ikincisi güzel. Hayata zaman, zaman, zaman. Hayata Marka.
Marka.
Hayata kalple bakış.
Oo.
Hayata güzel bakış. Ya dur be. Sevgi bakış açısı.
Son.
Hayata.
Bitti. Neydi neydi alalım senden.
Mükemmel hayata bakış açısı.
Siktir ya bu ne?
Mükemmel şu Adidas'ın evini mükemmel.
Mükemmel.
Ne?